Yukarıdaki şekilde 3 kap ve içindeki sıvı miktarları verilmiştir diyor. İkinci ve üçüncü kaptan 10'ar litre sıvı birinci kaba döküldüğünde kaplardaki sıvı miktarları sırasıyla 5, 2 ve 6 ile doğru orantılı oluyor diyor. Buna göre üçüncü kapta başlangıçta kaç litre sıvı olduğunu bize soruyor. Şimdi bundan ikinci ve 3'ten 10'ar litre aldığımız zaman burada ne kadar kalmış olur? X eksi 7. Bunda y eksi 10 kalır. 10 litre 10 litre buna eklediğimiz zaman burası kaç yapar? X artı 20 yapar. Şimdi bu 5 ile orantılı 5K. Burası 2K, burası da 6K. Yazacak olursak 5K bölü 2K'yı oranlarsak kaç var? X artı 20. Burada ise x eksi 7 var. K'lar gider. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 5x eksi 35 eşittir 2x artı 40 olmuş olur. 2x'i bu tarafa, 35'i diğer tarafa attığımız zaman 3x eşittir 75. X'i kaç olarak bulmuş oluruz? 25 olarak bulmuş oluruz. X yerine 25 yazarsak ne yapar? 25 eksi 7 bölü ne diyeceğiz değerinde? Y eksi 10 eşittir oranları 2K'ya 6K. 2 ile 3.'yü değerlendireyim dedim. Veya 1 ile 3'ü de değerlendirsek buradan da y'yi yine bulabiliriz. Sadeleştirdiğimiz zaman burada 1, burada 3 kalır. Burası 18 yapar. 3 ile çarptığımız zaman 54 eşittir y eksi 10. Buradan y kaç gelmiş oluyor baktığımız zaman. Burası y eksi 10, orası yanlış anlaşılmasın. Bir silelim burayı. Y eksi 10. Y buradan kaç gelmiş olur? 64 gelir. Ne diyor? 3. kapta başlangıçta, yani bize y'yi soruyor. Cevabımız 64 olarak bulunur arkadaşlar.